Bu videomuzda BMBC LC640 serisi invertörün potansiyometre ile hertz ayarı ve ileri geri ayarını anlatacağım. Öncelikle potansiyometrenin bağlantılarını yapıyoruz. Potansiyometrenin artısını invertörün 10 voltuna, eksisini GND'ye ve potansiyometrenin çıkışını analog input'a giriyoruz. Anahtarın ise COM'undan aldık. Anahtarın giriş yapıyoruz. 1 numaralı çıkışından X1'e, 2 numaralı çıkışından ise X2'ye giriş yapıyoruz. Şimdi invertörün parametrelerini giriyoruz. Öncelikle programın içerisine giriyoruz. F002'nin içerisini 1 yapıyoruz. F003'ün içeriğini 3 yapıyoruz. Ve kaydediyoruz. Şu anda ileri yönde dönüyor. Potansiyometreyi kısıyoruz. Sıfıra kadar geldi. Geri açtım. 50'ye kadar çıktı. Durduruyorum. Şimdi geri yönde döndürüyorum.